Herkese merhaba. Ben Golden Horn takımından Yiğit Zümrütbel.
Ben de Selin Aslan.
İklim eylemi amacı altında gerçekleştirdiğimiz röportajımıza hoş geldiniz.
Bu amacı temsil eden ve birçok değerli çalışmaya imza atmış Let's Do It Türkiye Derneği Genel Koordinatörü İrfan Önder Bey ile birlikteyiz. İrfan Bey, hoş geldiniz.
Merhabalar, hoş bulduk.
Biraz Let's Do It Türkiye Derneği'nde ve kendinizden bahsetmek ister misiniz?
Tabii, Let's Do It aslında ulusal çapta bir örgütlenme, organizasyon diyebiliriz. Dünyanın şu anda en büyük çevre hareketi olarak adlandırılıyoruz aslında. Let's Do It Türkiye, Türkiye'de bir dernek değil, sadece bir koordinatörlük, ülke koordinatörlüğü. Ama biz Let's Do It Türkiye ile birlikte Haydi Yapalım Derneği'ni oluşturduk. Bu noktada Türkiye içerisinde Haydi Yapalım Derneği olarak faaliyet gösteriyoruz. Kendimden de bahsetmek gerekirse, ben de bir öğretmenim ama aynı zamanda sosyal girişimciyim. Sosyal girişimcilik kanadında da çocuklarla doğada eğitim üzerine Orman Okulu, Forest School denilen bir eğitim sistemini Türkiye'de uygulamaktayım. Bu noktada İstanbul'da çalışmalarımızı yürütüyoruz. Hem çevreye hem de doğaya olan ilgim sebebiyle böyle bir yolda ilerliyorum. Bu noktada Let's Do It'le de yollarımız kesiştiğinde kendileriyle birlikte çok güzel işlere imza atmak için aynı yolda yürümeye devam ediyoruz.
Hı hı. Teşekkürler. Gerçekten güzel projeler gerçekleştirdiğinizi hepimiz görüyoruz. Bu projeler hakkında da bazı sorularımız vardı size. Dilerseniz sorularımıza geçebiliriz.
Tabii.
İlk incelediğimiz projemiz olan Sanatık projesi hakkında. Bu projede atıklardan sanat eserleri oluşturmuştunuz ve bu sanat eserleriyle ekolojik farkındalık yaratmayı hedeflediniz. Bu proje sizce de çevre kirliliği ve iklim değişikliği ile ilgili bir fark yarattı mı ve katılımcılara ne gibi faydalar sağladı?
Şimdi burada öncesinde dikkat çekmek istediğimiz nokta şey, biz dünya genelinde hep geri dönüşüm kavramını biliyoruz ama recycling, yani ileri dönüşüm olarak tekrardan aynı ürünü farklı şekilde upcycling olarak kullanabileceğimiz bir metodu bilmiyorduk. Sonra sonra bu metotlar ortaya çıkınca bunu farklı ilgi çekici şeylerle birleştirip topluma kazandırmayı hedefledik. Bu noktada işte Sanatık projesi devreye girdi. Şundan bahsetmek isterim. İleri dönüşüm nedir? Aslında olan bir malzemeyi hiçbir kimyasal reaksiyona sokmadan tekrar farklı bir şekilde kullanılabilir hale getirmek. Bunlardan bir tanesi de bizim Sanatık projemiz. Biz bu projede ne yapıyoruz?
Aklınıza gelebilecek herhangi bir atık malzemeyi, bir çöpü, bir pet şişe kapağını herhangi bir farklı bir sanat çerçevesinde düzenlemeye sokuyoruz. Bunu yaparken de sadece etkinliği gerçekleştirmek değil amacımız, o etkinliğin içerisinde bulunan bütün temaları insanlara ulaştırabilmek. Şimdi siz sadece duyduğunuz bir şeyi gerçekleştirmiyorsunuz. Bununla ilgili bir eyleme girişmiyorsunuz ama aynı zamanda içerisinde bulunup yaşayarak öğrendiğiniz bir şeyi hayatınıza entegre edebiliyorsunuz. Bu çok önemli bir şey. Sanatık'ta bunu hem kurumsal çalışmalarda hem kurum ve kuruluşlarda hem de eğitim camiasında çokça tercih edilip uygulanmaya başlandığında çok da ilgi gören bir şey ve bunu sağlıyor.
Evet.
Teşekkür ederiz. Gözümüzü çarpan bir başka projeniz de Genç Eko Akademi oldu. Bu projenizde gençlerin sürdürülebilirlik alanında uzman kişiler tarafından doğayı koruma adına eğitimler aldıklarını, daha sonra da kampanya ve projeler oluşturduklarını gördük. Gençlerin bu projede hazırladığı kampanyalar nelerdi ve hangilerini hayata geçirdiler?
Genç Eko Akademi'nin asıl amacı bu Let's Do It çatısını sürdürülebilir bir hale getirmek ve temelden yetiştirdiğimiz kişilerle yönetim kurulunu oluştururken akademik ve saha bilgisine sahip bireylerle birlikte hareket edebilmek. Bu noktada çalışmalarımıza çok yeni aslında, çok böyle planlayıp hayata geçirmekte çok ince detaylara kadar çalıştığımız bir konu olduğu için son 2 senedir bu şeyin üzerine daha çok eğilebildik. Bu noktada kampanyalar tabii ki de çevre istasyonu ile birlikte, Kampüs Sıfır'la birlikte, diğer Sanatık'la birlikte ortak hareket ettiğimiz birçok nokta oluşuyor. Burada belli yaş grubuyla, belli yaş grubuna eğitim vererek onları geleceğe hazırlamak, aynı zamanda bilinçli bir şekilde hazırlayıp geleceğin yöneticilerinde çevresel faktörleri değerlendirebilecek, onları koruyabilecek, kendi gelecek nesillerine de aktarabilecek yapıda bilinçli bireyler oluşturmayı hedeflemiştik. Bunlarla ilgili belediyelerle işbirliği yaptık. Kampanyalar yürütürken belli yarışmalar düzenledik. Tabii bunların hepsini anlatamıyorum burada. Bazı kurum ve kuruluşlarla kısa dönemli eğitimler organize ettik. Bu eğitimlerde de işte sürdürülebilirlik, ekolojik okuryazarlık, çevre bilinci, ileri dönüşüm, geri dönüşüm kavramları gibi noktalara değindik.
Teşekkür ederiz.
Peki, sağ olun. Bu proje hakkında bir de bizi izleyen gönüllü adayları adına bir soru sormak istiyorum. Bu projeye nasıl katılım sağlayabilirler? Kimler katılım sağlayabilir?
Şimdi her projenin kendi yaş grubu var. Let's Do It'e her türlü üye olabiliyorsunuz. Yani illa resmi bir üye olmanıza gerek yok. Gönüllü olarak bütün faaliyetlerine katılım sağlayabilirsiniz. Hangi yeterlilikte olduğunuz, işte hangi yaşta olduğunuz çok da önemli değil. Çünkü çok geniş çapta hareketlerimiz var. Yani örnek veriyorum, Dünya Temizlik Günü'nde bütün ülke çapında bir sürü temizlik faaliyetleri yürütüyoruz. Ama bu faaliyetleri yürütürken bir sanatçı arkadaşımız, müzisyen arkadaşımız faaliyete küçük bir ara verdiğimizde bize müzikle katkı sunduğunda daha güzel bir ortam oluşuyor. O yüzden sizin akademik kariyeriniz, yaşınız ya da diğer bütün faktörler hiç önemli değil. İnternet üzerinden, Instagram üzerinden, sosyal medya üzerinden bizlere ulaşabilir. Herhangi bir katkıda bulunmak için bizlerle işbirliği yapabilirsiniz. Ama belli dönemlerde her farklı platform için çağrılara çıkılıyor. Örnek veriyorum, yakın zamanda bütün Türkiye için il temsilcisi çağrısı çıkıldı. Saha çalışma grubu için il temsilcisi başvuruları şu anda açık durumda. Bunları sosyal medya ve internet sitesi üzerinden takip edebilir. Bunlar açıldığında başvuruları yapabilirsiniz.
Sağ olun. Bir başka projenizde ise çevre istasyonu projenizde 12-15 yaş arasındaki öğrencilerle bir araya geldiniz ve onların çevreye olan bakış açılarını olumlu yönde değiştirmeyi hedeflediniz. Bunun etki alanını arttırmak için de Let's Do It Türkiye Çocuk Komitesi'ni kurdunuz. Bu komitenin çalışma şartları nedir ve hangi amaçla iklim değişimine mücadele adı altında nasıl çalışıyor?
Burada şöyle bir genel çerçeveden bahsetmem gerekiyor. Let's Do It'in kullandığı ve yapmaya çalıştığı bütün argümanlar, bütün projeler hepsi birbiriyle bağlantılı. Şimdi örnek veriyorum, Genç Eko Akademi ile Çevre İstasyonu da kendi içerisinde bağlantılı. Çünkü yetiştirdiği ekipler ya da içerisinde bulunduğu bireyler kendilerini farklı farklı noktalarda geliştirebilecek alanlarda ilerletebiliyor. Bütün projelerin, bütün programların birbiriyle bağlantılı olması güzel bir süreç yürütüyor. Çevre İstasyonu da bunlardan biri aslında. Gelecek nesillerdeki bizim kapasitemizi, bizim bakış açımızı daha ileriye taşıyabilecek bir nesil yetiştirmek. Bu proje de çok yeni bir proje. Çocuklar da söz konusu olduğu için eğitim programını, müfredatı, milli eğitim müfredatını destekleyici, çocukların ilgisini çekici şeyler ortaya koymak gerekti. Geçen yıl 2023 yılında 7 bölgede, 7 ilde 49 çocukla çalışma yapıldı. Yani her il için 7 çocuk seçildi ve o çocuklarla ilgili belli çalışmalar yapıldı. Bu çalışmalar içinde öncesinde öğretmenler, eğitmenler hepsi farklı farklı eğitimlerden geçti. Bunun temel amacı da işte Biz hep biliyoruz, hep duyuyoruz ki dünyada bir iklim sorunu var ama bu sorunla nasıl mücadele edeceğimizi hiçbir zaman tam anlamıyla doğru bir şekilde bilmiyoruz. Buradaki temel amaçlardan bir tanesi de bu sorunla mücadele ederken kaybettiğimiz zamanı telafi edebilecek nesiller de yetiştirebilmek. O yüzden bu bütün dinamikleri buna göre tasarlayıp buna göre hareket etmeye çalışıyoruz.
Teşekkür ederiz. Biraz da bizim için özel bir yeri olan ve geçtiğimiz sene de katıldığımız Kırklareli Kanlı Geçit'te temizlik çalışmalarında bulunduğumuz Dünya Temizlik Günü projesinden bahsetmek istiyoruz. Bu projeyi başlatma fikriniz nasıl ortaya çıktı? İlhamınız neydi?
Let's Do It hareketi çok çok önceden beri var olan, çok böyle küçük bir oluşumdan ortaya çıkmış. Aslında bir bölgeyi temizlemek isteyen Estonya'da birkaç kişi bir temizlik hareketi yapmak istedi. Bu sosyal medyada tabii ki de çığ gibi büyüdü ve çok büyük bir kitleye hitap etti. İlham oradan geliyor aslında. Küçük bir harekette çok büyük kitlesel bir organizasyona dönüşebiliyoruz. Türkiye'de de Let's Do It Türkiye Ülke Koordinatörlüğü olarak bu bağlamda bir sürü çalışma yapmaya devam ediyoruz. Çok küçük bir ekiple aslında yönetim kurulu, saha grubu ve bölge direktörleri, il temsilcileri baktığınız zaman çok büyük bir grup değiliz. Çok küçük bir grupla çok büyük işlere imza attık. İlham aldığımız nokta dediğim gibi Estonya'da gerçekleşen hareketi, uzun yıllardır devam etmekte olan hareketi Türkiye çapında da daha büyük çerçevede yaygınlaştırmak. Bu noktada bütün illerde çalışma yürütüyoruz. Ve çalışmanın temel amaçlarından bir tanesi daha çok doğa olan, temizlik hareketinin ulaşamayacağı, işte belediyelerin, diğer kamu kurum kuruluşlarının ulaşamayacağı, temizlik yapamayacağı bölgelerde temizlik yapıp ormanları, doğamızı daha kullanılabilir, daha temiz bir hale getirmekti. Kırklareli'de de böyle bir proje gerçekleşti. O da bizim için çok tatlı, çok güzel geçen bir süreçti.
Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Bizim için de önemli bir projeydi bu. Ve son olarak da Kampüs Sıfır projenizden bahsetmek istiyoruz. Bu projenizde üniversiteli öğrencilerde bir farkındalık yaratmayı hedeflediniz. Bizler de liseli bir topluluğuz ve birkaç sene içerisinde birçoğumuz üniversitede bulunacak. Bu yüzden bizi de kapsayacak bir proje. Sizce öğrenciler temelde ne yapmalı? Bu iklim eylemi elçileri olma yolunda ilk adımlarını nasıl atmalılar?
Çok güzel bir soru, çok güzel bir konu aslında. Çünkü bu temelden başlayıp hayatımıza entegre etmemiz gereken bir konu. Sadece öğrenciler değil, bütün bireyler olarak yapmamız gereken şeyler tabii ki de karbon ayak izimizi olabildiğince en aza indirgemek. Nedir karbon ayak izi? Kısaca bahsetmek isterim. Herhangi bir şey, şu anda kullandığımız herhangi bir teknolojik alet, Tükettiğimiz herhangi bir besin bir karbon ayak izi oluşturabilir. Çünkü birçoğunda artık kimyasallar var ya da belli elektrik tüketimi, belli işte bulut ağı tüketimi, hepsinin çalıştığı temel faktörler var. Bu faktörler bir şekilde iklime zarar veriyor ya da iklime etki ediyor diyebiliriz. Bunları en aza indirgemek için biz çocuklarla ve yetişkinlerle bazı programlar gerçekleştirirken en basit temelde her zaman bahsettiğimiz konu şu oluyor. Örnek veriyorum, telefon artık herkeste var. Herkesin 1, 2 ya da 3 Gmail, işte mail adresleri oluyor. Bu mail adreslerinde depoladığınız her mesaj, her mail karbon ayak izine olumsuz yönde etki ediyor. Biz ne yapıyoruz? Hemen bir dijital ayak izimizi sıfırlamak için kullanmayacağımız, arşivlemek zorunda olmadığımız maillerimizi her gün girip siliyoruz. Bu şekilde karbon ayak izimizi en aza indirmiş oluyoruz. Bu ve bunun gibi konuları dikkate alarak biraz daha geleceğe yönelik, çünkü bugün bunun etkisi hissedilmeyebilir ama yarın öbür gün bunun etkisi çok rahat hissedilecek. Bu ve bunun gibi adımlar bu etkileri geciktirebilir, daha yaşanılabilir, daha yeşil bir dünya için süreyi uzatabilir diye düşündüğümüz bilimsel olarak kanıtlanmış konular. Bunlar tabii ki de Kampüs Sıfır'da sürekli değindiğimiz, anlatmaya çalıştığımız, topluluklarla ortak kampanyalar gerçekleştirip bir şekilde daha geniş kitlelere ulaşmaya çalıştığımız konular.
Tabii ki çok haklısınız. Peki bu programda gençlerin fikirlerini yönlendirirken nasıl bir süreç izlediniz?
Gençlerin fikirlerini gençlerden dinleyerek öncelikle. Çünkü benim de bu dönemde yaşadığım en büyük sorunlardan bir tanesi, bir fikrim varsa o fikri ifade etmekte çok zorlandım. Sesimi duyurmakta çok zorlandım. Belki Let's Do It olarak çok genç bir kitleye sahibiz. Ve kendi kitlemizdeki bu genç hareketi destekleyecek tüm seslere hep kulak vermeye çalıştık. Üniversitedeki programlarda kim ne yapmak istediyse onu desteklemeye çalıştık. Ve onlardan güç alarak da biz de daha fazla motivasyonla daha güçlü çalıştık. Bunların hepsi birbiriyle etken.
Hı hı. Çok sağ olun.
Çok teşekkür ederiz sorularımızı cevaplandırdığınız için. Çok keyif aldık ve inanıyoruz ki bütün dinleyenler de bizim kadar keyif alacaktır.
Umuyorum.
Geldiğiniz için tekrardan çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Çok teşekkürler. Barış Elçileri olarak gerçekleştirdiğimiz diğer röportajlara da bariselcisi.org adlı web sitemizin altındaki amaçlardan ulaşabilirsiniz.